Oğlum ağzınıza sıçacağım, içinizden geçeceğim.
Kırıldı kanat,
Elayja artık sen bu maçta ne yapabilirsin ki?
kalbim yara.
Ama her zaman bir yolu vardır.
Gel
Öyle de bana yaptıklarınızı unutmadım.
en güzel yarınlarına.
Beyler bana inanılmaz yardım lazım. Alistar'la ne yapacağım? Çok big lazım yani bak, anladın mı? Big leash, big pull. Her şeyin big kardeşim. Hakkı big sever misin?
Oo, bayılırım. En sevdiğim Big. Hayatımda Big'den başka bir şey yemedim.
Hakkı yine koca götün girmiyor bak. Bak yine koca götün giremiyor kardeşim çime. <laughs> Yine koca götün yine girmiyor çime.
Yeni kostümüm çok güzel. Fit bir kostüm.
Gel.
Ben şuradan alan kapatayım. Gel bakayım buraya.
<laughs>
Tuturum son kağıdı seni.
Kapat kapat oradan kapat bize. Aa aa.
Aha.
Aa.
Aa Hakkı döv onu döv onu döv onu döv onu.
Pataküte pataküte döverim.
Tamam okey okey. Aha bıçak falan atıyor bak Hakkı'ya. Beyler zor zorla el koyalım.
Bir manti.
Zorla el koyalım. Çünkü ben kendi redimi nasıl alırım hiçbir fikrim yok. Yüksek ihtimalle buna zorla el koyacağız arkadaşlar. Aa giriş yapma. Selam yakışıklı kanalıma hoş geldin. Ben Deniz Elayja. Bugün full artı full A P Kara Hasatlı Alistar Jungle oynuyoruz. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Çok eğlenceli bir maç olacağına eminim. Ama ve lakin karşıda Master Yi var. Yani böyle bir iki tane skillimizi doşlarsa çıplak kalırsak ayvayı yeriz diye düşünüyorum. Bizim çocuklar da sesini çıkartmıyorlar. Sağlam yardım ederler inşallah. Ben şöyle yardım pingi atayım. Kanka gitme gitme, vur vur. Bir tane daha vur Vayne. Adamsın, senin canını yerim. Sen var ya kralsın ya. Allah senden bin kere razı olsun.
<laughs>
Aha.
Aa, kuşuna bak, çalmaya kalktı.
Ha denediler denediler. Denediler.
Evet evet.
Aha, flash mı attı o?
Kanka sen ne yapıyorsun?
Abi o ne?
Bir dakika. Lulu'yu öleceğim yüksek ihtimalle. Abi abi oğlum bak bunlar ne yapıyor? Lulu'yu öleceğim diyorum. Lulu bizim takımda bu arada. Be beni burada parçaladılar. Benim redim peki benim. Oğlum bak bitireceğim lan sizi. Siz bittiniz oğlum. Yani Master Yi buraya gelirse ki gelmiştir bence. Master Yi buraya gelmiş, buraya almış.
Almış.
Hakkı top lane'de ölmüş. Ben ben bu maçı kazanacağım. Bak var mı iddiaya giren? Ben bu maçı kazanacağım buradan. Geliyorum Mehmet. Bekle. Mehmet vuruyoruz dövüyoruz kardeşim. Vuruyoruz dövüyoruz kardeşim. Mehmet bunu döveriz.
Aa abi o ne öyle?
Mehmet bunu döveriz.
Tamam, kuleden hit, hit yedi.
Mehmet, Mehmet ignite'larca.
Aa, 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 öldü.
Mehmet adam ölmedi.
Ölmedi mi? Şuna bak. Hayır hayır.
Mehmet yedim o fake'i. Havada Q'yu vurdu bana ya. Oğlum, oğlum ağzınıza sıçacağım, içinizden geçeceğim lan. İhtiyacımız olan eşya kara mühür arkadaşlar. Kara mühürü alıp koşturmaya devam ediyoruz. Şimdi bu çocuklar beni flash'la gelip orada öldürdüler değil mi? Evet. Ben bunlara gitsem. Bunlar da üzerinde red mat de var. Bunlar bayağı sıkıntılı. Oğlum ne yapacağım lan ben bu maç? sıfır ikiyim lan.
Toplarsın abi.
sıfır ikiyim.
Abi geldim geldim geldim.
Mehmet.
Ulan. Gel lan buraya.
Mehmet çocuğu da, çocuğu da öldürdüler.
Bunlar.
Oğlum gelemez abi dedin, geldi lan adam. <laughs>
<laughs> Abi adam diğer taraftan dolaşmış.
Arkadaşlar şu anda biliyorum her şey çok kötü gidiyor. Ya kafanızda şu soru işareti vardır. Elayja artık sen bu maçta ne yapabilirsin ki? İşte sekiz farmım var. Rakip jungle'ın üç tane kill'i var. Adam yirmi bir farm yapmış. Scuttle'ı da alamadın. Scuttle da gitti. Hani artık yapacak hiçbir şeyin yok diye düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü ben de aynı şeyi düşünüyorum. Ama her zaman bir yolu vardır. <laughs> Her zaman bir yolu vardır. Ve o yolu bir şekilde bulacağız. Şöyle bir midi bir daha deneyebiliriz mesela. Bir tane kill'e ihtiyacım var ya. Çok fazla bir şey değil. Bir kill. Sadece bir kill. Mehmet geliyorum sana doğru.
Tamam.
Geldim abi.
Nice abi, nice nice nice.
Vurdum sana. Oh be.
Nice, çok iyi, çok iyi.
Oh be. Bu bir lan. Ulan bu bir lan. Let's go baby be. Geliyorum. Geliyorum top lane'e doğru gideceğim. Oğlum bir tane scuttle alsam var ya. Karamü'yle başladık oyuna. Böyle bir şey var mı ya? Aa scuttle. Aa scuttle. E'yi açayım arkadaşlar. Ma bu, orada büyü hasarı falan bir şeyler çıkartıyor ya. Tamam tamam. Hayır yeter, Allah rızası için çalma.
Abi.
Hayatımı çaldın şerefsiz.
<laughs> Bekliyorum abi, atlarsa yamulturum valla.
Tamam tamam aldım arkadaşlar, bir tane scuttle aldım. Bir tane scuttle aldım artık. Sen ma master bekle sen oğlum. Seninle görüşeceğiz biz, sen bekle. Sen bekle bak ben sana neler edeceğim ya, bekle sadece. Çok güzel arkadaşlar, büyüyü attık. Taktik bu şekilde çalışıyor. Büyüyü gönderiyorsunuz, küçüğü kesiyorsunuz. Yani öyle iki <laughs> öyle iki versus bir yapmak yok ormanla yani. Delikanlı gibi bir v bir. Hakkı ne zaman altı level oluyorsun?
Buldum.
Oldun mu altı level? Kesebilir miyiz? Senin çocuk birazcık güçlü gibi ya.
Buldum buldum.
Ne diyorsun? İkimizi üst üste koymasın Hakkı.
Vallahi abi bilmiyorum. Götten ısırıp duruyor benim.
Evet evet o birazcık sıkıntılı benim gördüğüm kadarıyla. O itemi falan da var Hakkı. Ne yapalım? Geleyim mi? Ne diyorsun?
Gel gel.
Bekle bekle bekle. Çaktırma çaktırma oğlum çaktırma. Onu bak havada yere indirmeden teklememiz lazım, tamam mı?
Tamam.
Abi ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Hakkı bekle. Ultiyi vurdun anda Hakkı. Vur adama.
Aha.
Çok iyiyiz be oğlum.
Hadi bakayım.
Vurdum stun'ı, işte bu işte bu işte bu.
Nice.
Öyle.
Hadi bakayım. Oğlum siz kimi koparıyorsunuz lan?
Elinize sağlık bu.
Ha, kimi koparıyorsunuz?
Ee,
Arkadaşlar bir iki üç yüz. dört tane karameür isteğim var. Hemen base'e dönüyorum. E, bu parayla ne yapabilirim? Abi bu paraya ne gelir? Bakkala gittim, elimi uzattım, dedim ki bu paraya ne gelir abi dedim şu anda. Bakıyoruz ne gelir? Yani yüksek ihtimalle gece tırpanı gelir dedik. Gece tırpanından başladık. Cooldown çünkü çok önemli yani. Gidip de mesela büyü nüfuzu tarzında bir şey almak istesem olmaz. Cooldown çok önemli. Hep önde başlıyorduk. Bu sefer geride başladığımız zor bir maç. Tamam Mehmet sana geliyorum. Mehmet bu arada bir şey diyeceğim. Artık vuruyorum.
Evet abi.
Demin vurmuyordum ya, artık vuruyorum kardeşim.
<laughs> Tek atacağım diyorsun ha.
Aa, artık vuruyorum. Artık vuruyorum.
Tamam, ben bunu sana kıvamına getiriyorum, sosluyorum.
<laughs> Sen sosla kardeşim onu. Ekmek arası istiyorum bu arada. <laughs> Bol mayonezli olsun, ketçap az olsun. Ketçabı mı daha çok seversin bu arada Mehmet, mayonezi mi?
Tamam.
Ketçap. Hakkı? Hakkı kesin mayonezdir bak.
ve mayonez.
Değil mi? Ya ki, kilolu adam mayonez sever abi.
<laughs>
Neden? Çünkü mayonezi yer öyle kiloları yani. Ben de mayonezi daha çok severim.
Öyle.
Ben bu arada küçükken mayonezden nefret ederdim. Hemen size onun hikayesini anlatacağım. Mehmet.
Hazırladım abi.
Bırakma Hasaki'yi. Hasaki'yi aldım Mehmet.
Nice.
Aa, flash attı. Öldü ki.
Flash atmak istemiyorum ben ona. <laughs> Kafayı nasıl koydum gördün mü? üç iki arkadaşlar bakın. Oyun bir anda döner. Oyun bir anda döner. Farmda iki katımız olmuş olabilir. Olsun. Hiç fark etmez. Oyun bir anda ışık hızıyla gördüğünüz üzere döner. Şimdi Lulu ben seni hiç sevmiyorum aslına bakarsan. Açık konuşacağım sana. Gerçekten senden nefret ediyorum. Neyse bir gün küçükken sahildeyim tamam mı? Marmaris'te oturuyoruz arkadaşlar. Ben de eve gittim. Karnım çok acıktı. Bir baktım bizimkiler evde yok. Pazara falan gitmişler tamam mı? Açlıktan da kırılıyorum ama. Evin de anahtarı yok bende. Tekrardan sahile geri döndüm havlumu elime alıp. Ne yapayım ne edeyim derken bir tane arkadaşım patates çipsi söylemiş. Patates çipsinin içine de dünya kadar mayonez sıktırmış. Abi açlıktan ölüyorum. Denizde böyle çok güzelsiniz, deli gibi acıkırsınız ya.
Ben hiç denize girmedim hayatımda.
Gel buraya.
Aa, kesti abi.
Gel buraya eş. Bak bak kill çalıyor bir de bak bak. Tipsize bak bir de kill çalıyor. Evet ona ona raşlamayalım ya. Ona raşlamayalım. Lulu ne yapacaksın o killleri acaba ya? O killleri acaba ne yapacaksın merak ediyorum.
Abi dokuz kara mühür ne?
Kardeşim sen bekle bak direkt en sapık versiyonundan.
<laughs>
Neyse ben de ketçaplı yerinden almaya çalışıyorum. Mayonezli yerinden almamaya çalışıyorum. Her ağzıma attığımda oluk oluk mayonez geliyor. Karnım da o kadar aç ki o mayonez o kadar tatlı geldi ki. İşte arkadaşlar aç karnına yediğiniz şeylerin hani güzel gelme muhabbeti var ya. O gün mayonezi çok sevdim. O günden sonra da mayonezle ketçapı böyle yani yüzde elli yüzde elli kullanmaya başladım. Sonra ne değiştiyse boyutlar değişti. Mayonez yüzde yetmişe çıktı. Ketçap yüzde otuzlara kadar indi. Hatta bazen böyle ketçapı hiç kullanmadığım bile oluyor.
Abi bizim A D C öldü.
Bizim bizim A C D, A C D, <laughs> bizim A C D'de sıkıntı var zaten kardeşim. Bizim A C D problemli birazcık, boş ver.
O şey değil mi ya?
O Master'ı ne yapacağız biz ya? O Master'ı biz ne yapacağız? Alev ejderi falan da var ha.
Bir ultiye bakar.
Hakkı T P'n var mı? Var. Bunlar ee, girecekler ve güçlüler ya Mehmet. Ben buna bayağı vururum. Bayağı bayağı vururum.
Evet.
Şuraya bir tane ward'u koyalım. Hasaki'yi çıkartırsak belki koşulları eşitleriz Mehmet. Ne diyorsun?
Hakkı T P'm var mı? Var.
Var birader.
Bunu kestim abi. Seti, setiye kaldık, setiye kaldık, setiye kaldık, sete, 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 sete.
Abi.
Aldım aldım ben. Ben bunu aldım. Ben bunu aldım. Ben bunu aldım. Tamam bu bende.
Hakkı ultim var mı? At at.
Abi! Çok yakın olduğu için komboyu birazcık kaçırmış olabilirim. Geliyorum. Memo. Memo gülüm.
Abi öldüm ben, öldüm.
Hakkı.
Aha.
Beyler buradan bir ayı geldi üzerime. Beyler buradan <laughs> bir ayı geldi.
Abi.
Lulu'nun ultisi var mı? Duruyor arkadaşlar. Normal normal. Basmayacak zaten bize belli. Hiç sıkıntı yok. Karamür isteklerimizi biraz kaybetmiş olabiliriz ama buradan gelip bunu aldık. Kayıtlayabilir mi? Kayıtlayamaz. Q'yu daha hızlı basmam gerekiyordu ya. Şeye çok yakındım. Orada sete çok yakındım. Ya her türlü öldürdük de kill bize kalabilirdi en azından.
Bak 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 Eyşe ne yapıyor?
Kapat onu, kapat onu, kapat onu.
Eyşe ne haber? <laughs> Ya yine aldı.
Oğlum bu Lulu niye killleri çalıyor ya? Allah'ım ya Rabbim ya.
Tamam tamam sıkıntı yok abi. Aa tamam.
Lulu çalma gülüm ya. Çalma. İnsan gibi oyna işte şu oyunu. Gir ya Mehmet, gir, korkma gir.
Giriyorum abi.
Ben Master'a saklıyorum skill'lerimi bilerek.
Tamam tamam tamam. Çok iyi.
Bunu aldım.
Nice nice nice, çok iyi.
Master, Master, Master. Master'a çök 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 çök. Çökebildiğin kadar çök. Smite'la alacağım bunu.
Çok iyi çok iyi.
Buna dönüyorum, buna dönüyorum, buna dönüyorum.
Aldım Mehmet, aldım Mehmet.
Nereye gidiyor bu?
Güzel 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 güzel. Onu da sektiririm dedim de ben sektiremem. Bize kalacak bu arada ya kill. W vurması da. Aha.
Aa. Aa.
Mehmet şuraya vurdu. Seri vurdu. Seri vurdu.
Yok abi, var yok.
Seri vurdu.
Aa.
Mehmet kaçacak mı lan adam?
Hakkı.
Hakkı. Hakkı koş oğlum. Hakkı koş. Hakkı koş. Hakkı koş.
Dur ulan.
Aha arkasında Hakkı'nın bir tane şerefsiz var. Ona döndük. Ona döndük. Buna döndük. Ulan varsa Blue çökelim lan beyler. Buraya kadar gelmişiz.
Gel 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 gel.
Aha bunda <laughs> yattı bir şekilde bak ya.
Abi bu ne?
Aha. Aha.
Abi aldık bunu. Aldık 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 aldık.
Hadi bakayım.
Nice. Aha.
Hadi. Aha.
Set de oradaymış.
Aha bu şey almış.
Abi Yasuo.
Hortumlu geliyor. Aldım elime şeyi. Stun'ı aldım.
Oo, aynen olsun olsun.
Vur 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 vur. Tam bu bedava. Bu bedava. Ben bunu alırım burada, bu bedava.
Oo, enayi malı, enayi malı, gel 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 çok enayi malı. Oo, benim pazar, enayi malı pazarı.
Çök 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 çök.
Oo, bayılırım.
Oğlum bir şey diyeceğim. O şeyi almamız lazım bu arada ya. on siteyiz arkadaşlar. M C'yi bitirmem gerekiyor. Nasıl yapacağım ben de bilmiyorum. Bizim çocuklar görmüyorlar bu arada ya. Çocuklar görmüyorlar arkadaşlar orayı. Mehmet onları var ya bak bombalayacağım bombalayacağım.
Girdik abi.
Bak onları bombalayacağım kardeşim. Gözüktük ama ben o eşi teklerim.
Aynen abi. Ben de arkandan geliyorum.
Tamam ben bunu aldım. Bir şey diyeceğim. Onu da alırız ama.
Ben ölmem ölmem ölmem. Bayağı tankım.
Eee...
Ah öyle demişim.
Ya sik cooldown'lar birazcık sıkıntı ya. O yüzden bir sıkıntımız var. Dönüyorum ben. Ben reset alacağım. Ben reset alacağım. Girmiyorum abi direkt. kırk bir saniye var zaten çarpma. Ben dönüyorum. Arkadaşlar M C'yi bitiriyorum bu arada. Öyle de ya direkt. Direkt sapıklık öyle de başlıyor yani. Direkt ilk eşya kara mühür. M C'yi direkt bitiriyoruz. Şimdi ben yüz doksan dokuz A P'yim. Rakip takımda şu anda mid lane'de bir tane adam olsa iki yüz A P kasabilir mi on dört dakikada? Bence imkansız abi, kasamaz. Ne diyorsun Memo? Kasabilir mi on dört dakikada?
Yok abi yok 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 kasamaz.
İmkansız değil mi? Köpek gibi vuracağız abi şu an o zaman. Double buff'ımız da var. Burst atacağız ya. Deli gibi burst atacağız bu arada. on altı stack'te. Oha oğlum. Kara hasatım on altı stack.
Oha.
Oğlum ne alaka, çok mu fa- dakika başı kara hasat kasmışım ben. Bir tane bana leash puan lazım. Şimdi o Drake'i istiyorum. O Drake'i şimdi istiyorum. Şuna basalım arkadaşlar. Alan hasar çıkartıyor buradan. Gayet iyi. Kanka al, al şimdi sen alırsın Drake'i.
Hakkı hakkı hakkı.
Hadi. Hadi kardeşim. Hadi kardeşim. Hadi kardeşim. Hadi şimdi mi basıyorsun kardeşim? Hadi kardeşim. Gel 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 gel. Gel kardeşim, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kardeşim ya? <laughs> Ne yapıyorsun sen? Sen bir dur bakayım kanka. Kanka.
Bu arada o da tek yer.
Kanka bak seni kulenin altına atarım. Gelecek zannettim de gelmedi. Bir dakika. Bundan sonra Lulu böyle abi. Lulu'yu öldüreceğim. Ben keyfime bakacağım kardeşim. Şerefsiz fight bitiyor, ultiyi atıyor. Fight bitiyor, ondan sonra skill'lerini kullanıyor. Hasaki sen bitmedin mi şimdi? Ben dönüyorum burada. Ben arkadaşlar birazcık şerefsiz oynayalım. Yeter öyle. Neymiş ya öyle. Önden babalar gibi girelim de Lulu Q skill'ini beklesin. Kenardan kill çalsın. Hadi bakalım. Hemen Rabadon yazıyorum buraya hızlı bir şekilde.
<laughs> Hayda.
Rabadon. <laughs> Üçüncü itemden Rabadon'a gideceğiz.
Canım gitmedi.
Selamun aleyküm.
<laughs>
Baksana Lulu'ya bak bak Lulu'ya bak Lulu.
Bak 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 bak.
Lulu. Olayın ne oğlum? Olayın ne senin ya? Hani ne yapmaya çalışıyorsun? Seni öldürmeden girmem ki fight'a.
Hakkı ölüyor mu? Ah be.
Lulu ölmeden ben fight'a girmiyorum bu arada arkadaşlar. Lulu ölecek, ondan sonra fight'a gireceğiz. Burada şimdi Master ile bir bir vs birimiz var bizim. Ne kadar mantıklı bir bir vs bir bilmiyorum. Adamda Kraken falan var ama. Bekleyelim, bir ultisi bitiyor. Bekle Mehmet, bekle bekle. Selamın aleyküm. Oha! Bak bak bak. Bak.
<laughs>
<laughs> Oğlum ne alaka?
Sen niye gavura vurur gibi vuruyorsun adam?
Abi yirmi iki M C
Oğlum. Oğlum Mece isteğime baksana benim. Early'de yirmi iki stack Mece'yi yaptım.
on dokuz kara hasar.
on dokuz kara hasat. Evet daha da vuracağız bu arada. Daha, daha bu başlangıç. Smite'ımı bekleteceğim arkadaşlar.
Abi gelirse var.
Çünkü şöyle düşünün. Smite'le şu an deli gibi hasar çıkartıyoruz. Niye diyeceksiniz? on dokuz stack kara hasatım var. Şu an adamın canı smite'lık olduğunda, yani mesela kara hasat çıktığında attığım zaman deli gibi patlatırım. Mehmet onlara ben Alistar skill'lerimi gösteriyorum. Sen Galio. Flash'ın var Mehmet.
Hadi bakalım. Hop.
Var mı flash'ın Mehmet?
Yok abi yok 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 yok. Ama flash'a gerek var mı? Oho tek yedi o.
Mehmet vur oğlum.
Nice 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 nice.
Mehmet vur oğlum. Vur acıma. Oğlum beni alamazsın. Beni alamazsın. Beni alamazsın kardeşim, gel buraya gel.
Nice.
Ya Eş çok hızlı uçtu orada ya. Eşi de teklerdim de eş Q'mu yemedi benim. Eşe Q'yu yedirebilseydim eşi de teklerdim. Arkadaşlar videodan videoya Alistar oynuyorum. <laughs> Biliyorsunuz zaten siz de. Ama Alistar'ı çok seviyorum. Gerçekten çok eğlenceli bir karakter. Farmın arkasından combo yapabildiği için çok eğlenceli gerçekten. İnanılmaz bir oyun diyor. Dur daha sen bekle kanka. Öyle de bana yaptıklarınızı unutmadım.
Hakkı kaç oradan?
Adam diyordur ki ulan baksana adam salak Alistar jungle almış. Red'i alıyorlar. Adamı kestik öldü de. Mid'e gitti, mid'de öldü. Sağda öldü, solda öldü. <laughs> Ne yapabilir diye düşünüyordur. Ama gel gör ki yirmi beş stack meceyim kardeşim. Mehmet bir şey söyleyeceğim. Ben de misin?
Sendeyim abi. Ultim yok ama olsun.
Gel abi. Gel abi ben neysen. Gel abi ben neysen.
Aa, ne yapıyorlar onlar?
Gel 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 gel. Gel abi ben neysen.
Oo!
Gel abi ben neysen. Gel kardeşim ben de gel. Gel gel Mehmet gel. Mehmet sal orayı, gel benle gel.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Sen benle gel. Sal orayı. Devam abi. Devam. Bırak onlar orada takılsınlar kardeşim. Biz ejderimizi alalım sessiz sakin. Eş ittiriyor bot lane'den. Vayne gider onu korumaya. Gayet iyiyiz. Hiçbir sıkıntı yok. Mehmet şuraya bir tane ward bırakıyorum. Ben Master'a gidebilirim. Smite'ı vuralım ne olur ne. Dönüyorum ben burada ya. Ben burada dönüyorum. Mehmet bence golem de adam.
Golem. Ah!
Ben sana, ben sana...
<laughs>
Dağıl lan burada. <laughs> Kafayı nasıl vuruyor? Kafayı nasıl vuruyor? Bekle.
Mükemmeldir.
Bekle Mehmet bekle. Mehmet sen orada bekle. Bekle abi.
Abi
Bekle. Bekle gösterme lan kendini. Mehmet.
abi abi.
Mehmet bana kaç. Bana koş. Bana koş. Selamın aleyküm. Beyler. Beyler on kişisiniz.
Ama
Mece isteklerim gidecek. Yapmayın bak. Allah rızası için yapmayın ya. Sen beni görmeden ben seni bir şuradan itekleyeyim. Bismillahirrahmanirrahim Allah'ım. Ya Rabbim beni buradan çıkar, bir daha beş kişiye kapatmayacağım ne olursun. Allah'ım iyi ki bana atmadılar ultiyi. Oh tamam. Tamam. Mece isteklerimiz gitmedi arkadaşlar. Mece isteklerimizi korumayı başardık. Adamlar çok bu arada öfkeli. Vayne çalma şunları kanka. Bak vurmaya çalışıyor. Allah'ım T R server'ı niye böylesin? Niye böylesin? Şimdi şuradan Rabadon'u hemen hızlı bir şekilde çekelim. Çabuk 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 çabuk.
Aha.
Çabuk abi.
<laughs> Aa!
Bak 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 bak. Smite'le öldüreceğim bak. Aha.
Hakkı koy ulti.
Kafamı sokarım.
<laughs> Gel o zaman baron aldık. Gel o zaman baron aldık. Gel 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 gel.
Aldık aldık aldık.
Girdik abi. E, eş oradan madem yarıyor biz de baronu alalım.
Abi bir şey diyeceğim bu arada. Ben abi. Yeni skinim çok iyi değil mi ya?
Söyle canım. Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Önceden tekerlek atıyordun, şimdi gezegen atıyorsun kardeşim.
Evet evet Jüpiter Mars falan fırlatıyorum adamlara.
Üzerimize bu arada atlayabilirler, deneyebilirler bir şeyler. Setmet de gelecek. Ultimi açmamaya şu an için gerek var mı?
Nasıl yeri var?
Var.
Var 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 var.
Sen bir kardeşim bir, bir sakinleş sen kardeşim. Sen fazla bir agresyon yaşamışsın.
Sakinleş.
Sen bir yat şurada. Oo, iyi deneme, iyi deneme.
Oo.
İyi deneme.
<laughs>
Aa, lan base atmamız lazım. İnhibitörü alıyor bak. Ulan eş. Ulan eş.
Bak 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 bak. Şak.
Beyler hücum. Danalar gibi oğlum bak. Dört bir yandan eşe kilitlenin.
Bak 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 bak. O pişman olacak.
Koş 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 koş. Kapat Mehmet, kapat önünü kapat.
Nerede o? Nerede? Nerede?
Kapat Mehmet, buraya koşmuştur. Oyunun başı.
Aa! Gel lan buraya.
Selamun aleyküm.
<laughs>
<laughs> Red'e gelmiştin, hatırladın mı kardeşim? Merhaba, ben o Red'e geldiğin Alistar'ım. Arkadaşlar diyorsunuz ya hani mesela böyle işte abi adamlar sürekli toksik şöyle böyle. İnanın bakın ben mesela ne zaman öğretici video çekmeye girsem hiçbir zaman öğretici videoları mesela tekte çıkartamıyorum. Ya mesela şöyle oluyor, bir kişi biriyle mutlaka kavga ediyor, A F K kalıyor. İşte videonun arasında çocuğa şey demek zorunda kalıyorum. Oğlum kavga etmeyin, alt tarafı bir oyun, işte stres yapmanıza gerek yok. Oynayın, eğlencenize bakın. Yok abi, inatla birbirine kavga edecek. Birisi mutlaka dönüyor, diğerine takıyor. O ona sallıyor, diğeri diğerine sallıyor yani. Full bir küfür yani. O küfür hiç bitmiyor arkadaşlar. Sebebini bilmiyorum ama o küfür hiç bitmiyor. Ya mesela bakın şu anda e, biz Hakkı, Mehmet üçümüz girdik. Diğer kalan adamlar mesela Vayne ormanımı çalıyor. Diğeri killerimi çalıyor. Ya ister istemez insanı stres yapıyorlar. Her şekilde bir yerden saldırıyorlar yani.
İ- İrite oluyor abi. İrite ediyor insanı.
Tabii canım, ister istemez bir yerden insanın canını sıkıyor yani. O yüzden size de tavsiyem, lig kasıyorsunuz. Solo queue, doğusuz. Gerçekten arkadaşınızla kavga edersiniz. Eğlenmek için oynuyorsanız, ki benim size tavsiyem bu oyunu eğlenmek için oynayın. Bu oyun on bir yıllık bir oyun. Artık ligi migi cartı curtu bir şey kalmadı yani. Hakkı.
Efendim abi.
Gel kardeşim. Ben yakalayacağım bu arada, ondan hızlı koşuyorum.
Hemen geliyorum.
Ben ondan hızlı koşuyorum kardeşim. Ben ondan hızlı koşuyorum.
Oha!
Hasaki'nin Hasaki'nin yaşadığı duruma bakar mısın ya?
Ejder, ejder var.
Alistar'dan tek yemezsin bu arada ya.
Alistar gelip tek atıyor.
<laughs> Alistar'dan da tek yemezsin. Mehmet gel. Mehmet bekle burada. Bekle burada. Bekle. H W atmıyor.
Aa.
Ben şurada bir kenarda bekleyeceğim abi. Ha, Eş sen gelmiyorsun buraya.
Aha.
Eş ben sana <laughs> gelmiyorsun demedim mi? <laughs> Oyunun başında çalmıştın, hatırlıyor musun Eş?
Oha!
Hatırladın mı? Eş Red'e gelmiştin. Hatırladın mı? Hakkı vur ona bir tane Q.
Hakkı R'ye
Atsana lan ultini.
Evet. Ne yapacağım ya? Üç.
Smite'le öldürdüm adamı. Let's go abi. Kitledim onu. Oynat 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 oynat. Çık lan dışarı. Kule altında oynamak kolay.
<laughs>
<laughs> Aha
<laughs>
Gel lan buraya, nereye gidiyorsun?
işte bu.
Enayi. Enayi seni. Hadi bakayım.
Bas bakayım. Hop ben buradan çıkıyorum abi.
Abi bir şey soracağım.
Surf yapıyoruz bu arada, bir şey söyleyeyim mi? Surf yapıyoruz.
Bir de ölmüyorsun abi.
Oğlum evet, ultisi öldürtmüyor sağ olsun.
<laughs>
<laughs> Ultisi sağ olsun öldürtmüyor. Çıkalım, bizi burada parçalarlar. Bak ultim yok.
Avuç.
Sanki senin redin diyor. Kardeşim mevzu senin redin onun redi değil ki. Sen red'e gelip bize artistik yapmıştın, biz sana onu ödetiyoruz şu anda.
Salça oldun. Redimize salça oldun. Göz koyduğumuz red'i almaya çalışıyor. Geko.
<laughs>
Aha. <laughs> Kaçıyor hemen.
<laughs>
Kite. Ayının, ayının götü birazcık büyük çıktı bu arada.
Oo.
Öyle bir sıkıntı varmış arkadaşlar. Ayının götü birazcık büyükmüş. Ayı gel lan buraya. Sen niye kestin oğlum bizim çocuğu? Ha.
Oha.
Sen niye kesiyorsun oğlum bizim çocuğu, niye kesiyorsun? Söyle bakayım bana, niye, niye kesiyorsun? Bu arada ayı da tank ha. Cam mam bir şeyler almış yani üzerine. Ve full build değilim daha şu an, biliyor musun? Yani bizim jargonumuza göre kardeşim ayakkabı satılana kadar full build olmaz. Daha ayakkabıyı satmadık arkadaşlar.
Evet.
Bir tane şuradan şu potu alalım. Sonra gidelim üstüne bir baron alalım. Cooldown'umuz otuz beş. Cooldown'da birazcık sıkıntımız var. Ak
Rica etsem iki yüz altın bana çözer misiniz? Gel kolye alacağım da.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum.
Hemen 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 ayarlayalım.
Bekle geliyor, bekle.
Allah razı olsun.
Bekle geliyor.
Abi ejder gidiyor, ejder.
Ne? Ne?
Master alıyor. Oğlum var ya, yedim seni.
Mehmet, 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 Mehmet koş. Uçun lan.
Oha.
Mehmet seni kesme ihtimali var biliyor musun?
Abi flash attı.
Mehmet o adam, Mehmet o adam öldü kardeşim. Mehmet maalesef o adam öldü kardeşim. Golem kesiyor burada biliyor musun?
Göremiyorum. Aha.
Mehmet o adam maalesef ki. Kanka bir dur bakayım. Bir stun ye. Aa, bir stun ye kardeşim. Ondan sonra konuşalım biz seninle. Ben eş istiyorum ya. E, eşi gösterir misiniz bana map'te? Flash'la tekleyeceğim eşi. Bakayım bir M R almış mı? Almamış.
Abi ben burada kapı... Aa burada burada.
<laughs> Arkadaşlar. Aa arkada ne oluyor? Öldürmüş. <laughs> Oğlum bu ne lan, böyle bir tek mi var ya? Gel buraya gel. Oğlum doşlamak da yok ki. Skill'i doşlamak da yok. Çok saçma. Eşi base'de tekleyelim mi beyler?
Tekleyelim abi.
Eş base'de tekleyeceğiz seni kanka. <laughs> Red'e gelmeyecektin. Base'de tekleyeceğiz eşi beyler, tamam mı? Bak mission eşi base'de teklemek. Mission bu. dört saniye, dört saniye, hazır olun, hazır olun. Hadi base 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 base. Hakkı koş.
Bekliyorum abi. Gir.
Oğlum kestim kestim kestim. <laughs> Gel tekle diyor bir de. <laughs> Tek olmadı diyor. <laughs> Lan.
Görev başarılı.
Ya. Bir şey söyleyeyim mi? Birisi beni base'de teklese emin olun tartışacağım şey tek olup olmaması değil arkadaşlar. <laughs> Hani base'de ölmüşsün ama tartıştığın konu şu. Tek atamadın yani, çok kötü değil mi lan? Son şakamı yapıyorum, tamam mı? Son şakam ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hiçlik değneği. Bu da benim son şakam. Ayakkabım yok. Üstüne de bunu aldım. sekiz yüz seksen üç. Mehmet eşi kenardan sıyrılırsam direkt tekleyeceğim. Mission eş yazıyor kafamda. Alalım kuleleri, rahat rahat tekleriz.
Tamam abi sıkıntı yok, ben tanklıyorum. Bak bak nasıl kaçıyor iş. Ben hala tanklıyorum kuleyi.
Allah Allah. Önüme gelir dedim. Bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika. Keseceğiz keseceğiz bekle. Bekle keseceğiz. Kestim kestim kestim. <laughs> Bitir oyunu bitir. Hakkı oyunu bitir. Hakkı oyunu bitir. Eşi kestim bezle.
Sen bana vur, sen bana vur. Ben oyunu bitiriyorum. Sen bana vur.
Hakkı bir şey diyeceğim. Bitirebileceğim mi lan? Adam sana vururken oyunu. Hasaki ha o bak. Hakkı küçümseme Hasaki o ha. Hakkı.
Hakkı Master oyunu bitiriyor.
Hakkı Master oyunu bitiriyor.
Magi,
Çabuk beze vur beze vur.
Hakkı bitir bitir.
Yasla yasla beze yasla. on vuruyor lan. <laughs> on vuruyor tipe bak.
magi, magi, kaku, kaku.
Vur vur. Ben de T P atacağım.
Magi, magi, kaku, şapalak, şapalak.
Gel gel gel. Beyler rakibin inhibitörü devreye girdi
Abi, abi.
Yo yo yo.
gel.
Hakkı Hakkı koş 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 koş. Abi yok yok yine Nexus'a vurabiliyoruz. Nexus'a vurabiliyoruz. Gelin lan buraya. Hakkı vur vur.
Eş gel lan buraya. Eş buraya gelsene, ağzına sıçtım eşi gel.
Hakkı vur vur. Abi biz vuruyoruz.
Vurdum lan vurdum.
Oha.
<laughs> Hadi bakayım let's go. <laughs> Göt korkusu yazıyor. Allah'ım çıldıracağım, göt korkusu yazıyor. Hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar Alistar'la S artı kazanmışız. Grafiği de açtığım zaman kırk üç bin yedi yüz vurmuşuz. Rünlerden Kara Hasat'tan kaç vurmuşuz? beş bin beş yüz vurmuşuz Kara Hasat'tan. Bence eşin oyunun başında gelip bize yaptıklarından sonra ona güzel bir şekilde cevap verdik diye düşünüyorum. Eğer ki videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu tarz videoların devamı için like atmanız bizim için çok büyük motive ve bizi algoritmaya sokuyor biliyorsunuz. Abone olmayanlar varsa da yüz K'ya çok az kaldı. Böyle dişlerimizi de tırnaklarımızı kazıyarak geldik. Abone olursanız da çok mutlu olurum. yüz K plaketini artık duvara gerçekten asmak istiyorum. Yani böyle iştahım kabarıyor başka YouTuber'larda gördükçe. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.